Merhabalar, umarım iyisinizdir. Uzun süre video çekmedik. Sebepleri var. Neyse o konuyu geçelim. Ee, biliyorsunuz bu Kia E V altıyı daha önce çekmiştik. Ee, Tesla'ya rakip mi diye Model Y'ye. Şimdi otuz iki bin beş yüz kilometreye geldi yaklaşık bu araç. Ee, ben de tecrübemi paylaşmak istedim. Yani araçta temel olarak araçtan çok memnunum. Ee, iki kış bir yaz atlattık. Soğuk havalar burada eksi üç, eksi dört maksimum oluyor. Ama sıcak havalarda bahar havası işte yirmi beş yirmi altı oluyor ama çok kısa süre bu, e, oluyor. Şimdi araçta iki tane iyi, iki tane de, e, negatif şey söyleyeceğim. Ama genel olarak bu aracı herkese tavsiye ediyorum. Ioniq beş de aynı şekilde, bu arabalar çok iyi. Ioniq beşin bu araca göre bir avantajı daha var. Onu da söylerim. Şimdi negatif taraflarına geleceğim hızlıca. Şimdi bu arabadaki en büyük, en sinir bozucu kısım, e, onu ilk videoda da bahsetmiştim. Arabanın alçaklığı. Yani şu aracın yere olan, e, yüksekliği, e, çok az. Yani bu arabalar biliyorsunuz ağır araçlar pillerinden dolayı, e, ekstra bir yük bindi. Yani mesela yolcular oturduktan sonra bir de yük eklediyseniz araba çöküyor ve bu, e, e, tamponu kırıyorsunuz. Bu Bunu ben araştırdım. Sadece benden kaynaklanıyor. Çünkü bu iki defa oldu. Tampon değişmesi gerekecek. Tabii komple değiştiriyorlar. Böyle burada kırık tamiri gibi bir şey yok. Türkiye'de de sanmıyorum bunu, e, tamir edebileceğinizi. Ancak bu aracın, e, bu tamponu çok sıkıntı. E, Ioniq beşin iyi tarafı dediğim o biraz daha yüksek. Altı bu kadar alçak değil. Şu görüyorsunuz elimi aşağı yukarı anlıyorsunuzdur. Bu aracı alırken eğer çok fazla alçak zeminlerde ya da zor yerlerde sürecekseniz bu arabanın en büyük sıkıntısı. İkinci sıkıntısı bence, e, bu ara-, bu aracın oturma pozisyonunun alçaklığı. Tabii bu arabanın al-, yerden alçak olmasıyla alakalı. Tabii bu sürtünme katsayısını azaltmak için yapılmış da bir çaba. Ancak biraz beliniz rahatsızsa ya da çok rahat değilseniz, yani bu aracı bin-, binerken şöyle eğilerek, yani şöyle eğilerek, e, binmeniz gerekiyor. Yani bu araba ise Ioniq beşin, e, ya da Model Y özellikle bu konuda çok iyi. Model Y'de çok rahat arabaya inip binebiliyorsunuz. Ancak bunda bir, e, böyle bir alçaklık sorunu, yani alçaklık sorunu derken yani aracın alçak olmasından kaynaklı binme sıkıntısı oluşuyor. Bunu düşünebilirsiniz. Ve son şey benim meşhur şu, e, Android, Apple CarPlay ve, e, Android için bağlanma için çok yanlış bir yerde. Bunu demiştim. Bu önemli değil ama bu da bir negatif. Bu kadar. Negatifliği bu. Araçla ilgili. Onun dışında araç, araçta memnun olduğum şeylere geçelim. Birincisi, e, bu aracın, e, işte iki kış bir yaz atlattı dedim. otuz bir bin iki yüz kırk beş kilometrede tam olarak. Tüketimi on altı nokta iki kilometre E, tam bakayım. on altı nokta iki kilowatt harcamış yüz kilometrede. Yani bu fena değil. Bu tabii yaz iyi mevsim havalarda on iki on üçlere kadar düşür, düşüyor çok rahat. Yani daha az harcıyor. Ancak e, soğuk havaları tabii hiç sevmiyor. Bunda ısı pompası yok. Ona rağmen araçta hiçbir şekilde pilinde şey olmadı. E, degradasyon dediğimiz, yani aracın pil kapasitesinde kayıp oluşmadı. Bu L G piller kullanılıyor bunlarda. N C M piller kullanılıyor. Ben bunu araştırdım. Bu sadece benim tecrübem mi diye. Çünkü bu araç yüzde yüz doldurdum. Ben hiç bakmadım. yüzde seksenmiş, altmışmış. Yani bu bence saçma. Zaten Tesla'da bile etkisinin olmadığı, hızlı şarj yapmanın yüzde seksen doldurmanın bir avantajı, dezavantajı olmadığı, bunu videolarımda da paylaşmıştım. O yüzden takılmadım. Ama genelde A C şarj oldu bu araç. yüzde doksan A C'dir, yüzde on D C'dir. Ee, şunu söyleyebilirim ki araçta başlangıçta hangi menzili veriyorsa o menzilde kaldı. Yani üç yüz kırk üç yüz elli kilometre E P A. Bu Türkiye'deki W L T P A'den daha sert bir şey, ölçüm metodu. Bu kilometreyi hala veriyor. Hiçbir azalma yok. Bu birinci en iyi tarafı. Aracın ikinci, son olarak da şunu da söyleyeyim. Bu aracın sürüşünden herkes çok memnun. İşte üç dört kişi sürüyoruz biz bu aracı farklı zamanlarda. Aracın sürüşü işte bence Model Y'den daha iyi. Ben Model Y'yi tercih ederim, ayrı bir konu. Onun da işte sebebi, en önemli sebebi benim işte oturma yüksekliğiyle alakalı sıkıntımdan kaynaklı. Onun ve genişliği daha geniş bir araç. E, Model Y, Juniper de o şekilde. E, ama sürüş olarak bunun konforu bu Model Y Juniper'den bile daha iyi bence. Yani bu Ioniq beş de bu şekilde. Kia E V altı, Kia E V üç, bu araçlar çok başarılı. Yani bu iki özelliği dediğim gibi aracın en önemli iki tarafı pili de hiçbir degradasyon yok, yani düşme yok, menzil aynı e, ve sürüş konforu aracın çok iyi. Bir konuyu söylemeyi unuttum. E, aslında o da önemli. E, benim başıma gelmedi ancak I C C U yani e, kontrol, bu on iki voltluk bataryayı doldurma ile ilgili bir sıkıntı var. Nedir bu? E, bu araçlarda e, on iki volt bataryanın, yani şu e, aksesuarları doldurup boşaltan araba, aracın yüksek e, e, voltajlı bataryasından bahsetmiyoruz. Yani o elli sekiz kilowattlık bataryasından bahsetmiyoruz. on iki voltluk benzinli araçlarda olan bataryası boşalıyor ve araba hareket etmez hale geliyor. Bu sıkıntı özellikle iki bin yirmi iki modellerde vardı. yirmi üç, benimki yirmi üç. yirmi üçte de şikayet edildi ama yirmi dört yirmi beşlerde gitgide azalıyor. Bununla ilgili bayağı şikayet eden var ama şikayet etmeyen de çok. Ee, bu E V dokuzda da birinde duydum. Ee, bu, e, Yani bu bunun alakası yok tabii ama sonuçta bu e, yüksek kapasiteli bataryasının e, araba kullanılmadığı zaman da on iki voltlu da şarj etmesiyle ilgili bir sıkıntı olduğundan tam tersine onu boşaltıyor. O yüzden insanlar yolda kalanlar oldu. Benim başıma gelmedi. Gelen aklınızda bulunsun. Bu olacak değil. Ancak e, eski iki bin yirmi iki yirmi üç model, e, iki bin yirmi iki var mı Türkiye'de bilmiyorum ama iki bin yirmi üç kesin var. Onlar da buna dikkat etmenizi öneririm. E, on iki voltluk bataryasının değişip değişmediğini bir soruşturun derim. Ama onun dışında benim başıma gelmedi. Çevremdeki E V altısı olanların da başına gelmedi. Ioniq beş o da aynı yapıda. Onlarda da aynı sıkıntı var. Onların da başına gelmedi. Bunları belirteyim. Umarım faydalı olur. Ben e, Kia'yı, e, Hyundai grubunu herkese öneriyorum. E, yani bence alınacak arabalar Tesla, Model Y, Kia grubu, Hyundai grubu. Yani B Y D'nin fiyat politikasını herkes eleştiriyor. Ben de eleştireyim. Çok saçma sapan bir fiyat politikası var. Ama e, bu elektrikli araçlarda son diyebileceğim fiyat performansa çok dikkat edin. Mümkün olunca ucuz araçlar almaya çalışın. Tabii menzili mantıklı, işte ısı pompası gibi şeyler de mümkün olduğunca olursa. Umarım faydalı olur. Sorularınız varsa beklerim. İyi günler.